Yani
Peki bir eleştiri, sabit, çok da yaygın bir eleştiri. Weber'i anlamak mı istiyorsunuz? Weber'i bir kenara koyun, Marx'ı alın, Marx'ı okuyun, kavramları ters yüz edin. Weber işte o. O kavram zenginliği, o üretkenliği biraz sanki bunu böyle düşündüğüm için söylüyor değilim. Çok eleştiriler var diye söylüyorum.
çokça var.
Marx'ın antitezi gibi inşa edildiği, buradan belki Amerika'nın parmağı meselesine de geliriz. Bu eleştirilere ilişkin ne söylersin hocam? Yani doğru mu?
Yani şu, Weber'in kavramları Marx'ın kavramlarının zıttı değil ama teorisinde bir farklılaşma var Weber'in.
Aslı var mı?
Fakat biliyorsun ben şey iddia ettim yani. Bunlar aslında birbirinden farklı, birbirine zıt değiller. Birbirleriyle aynılar, benzerler. Ve bunu da dünyada literatüre sokmuş vaziyetteyiz yani.
Evet, bu yeni bir şeydi zaten. O yeni bir şeydi.
Bir bakıma aslında Marx'la Weber'in birlikte okunması gerektiğini, birbirinin tamamlayıcısı olarak okunması gerektiğini söylüyorum ben. Bu zıt olarak inşa etme meselesi Soğuk Savaş iklimiyle çok yakından alakalı. Yani sosyalist dünyanın Marx'ı var. Büyük bir teorisyen, modern dünyayı açıklamış, bir ideoloji ortaya koymuş. Liberalizmin peygamberi olarak inşa ediyor Weber'i Parsons. Ve Amerikan toplumunun üzerinde inşa olduğu protestanlığın teorisyeni, protestanlık eksenli bir modernite açıklamasının mucidi olarak inşa ediyor. Bunu inşa ederken aslında tam da bir siyasal karşıtlaştırmayı, yani liberalizmle sosyalizmin siyasal karşıtlaştırmasını bir Marx'la Weber karşıtlığına dönüştürüyor. Weber Marksistlere karşı, Alman Marksistlerine karşı. Bunu Almanya'nın iç siyasetiyle alakalı bir durum olarak okuyabiliriz. Almanya'nın geleceğinde Alman Marksistlerinin yeterince söz sahibi olamayacağını, yeterince yetkin fikirler oluşturamayacağını düşündüğü için Alman Marksistlerine karşı Weber.
Düşünmeseydi
Düşünmeseydi taraftar olurdu. Weber için bir tane prensip var. Büyük Almanya.
Büyük Almanya. Oraya da
Büyük, hayır daha doğrusu şöyle. Büyük Almanya, daha büyük Almanya, daha da büyük Almanya. Weber için tek bir tane gündem var aslında yani.
tek Almanya nihayetinde de belki.
Tek dünya.
Ama şöyle Amerikan üniversitesinin ya da Amerika'daki muhafazakar sosyolojinin Weber'e merkezi bir yer biçmesi ni Marx'a karşı onu konumlandırmak üzerine bir yaklaşım olduğunu kabul etmeli miyim?
Siz mi? Bu artık genel kabul görmüş bir şey.
Evet, şu an. Bu doğru mu yani?
Hatta tabii.
Aslı var mı anlamında?
Yani bu böyledir.
Bu böyledir.
Parsons ve Parsons'ın öğrencileri sonrasında Weber'i böyle bir yere konumlandırdılar. Yani bu suni olarak inşa edilmiş olan bir şey.
Aslı yok zaten.
Aslı şu, Weber Marksizme karşı. Ama Marx'a karşı mı?
Bütün düşüncesini, bütün hayatını Marx'ın düşüncelerini çürütmek için mi sürdürdü? Bütün teorilerini Marx'ı yanlışlamak için mi oluşturdu? Hayır. Hatta yani böyle dipnot da bunu söylüyor bir yerde. 1905'te Protestan ahlakını yazdığında böyle okunuyor Protestan ahlakı. Weber 1920'de Protestan ahlakına bir dipnot düşüyor. Diyor ki bütün tarihi materyalist bir şekilde tek taraflı yorumlamak nasıl hatalıysa, aptalcaysa bütün tarihi kavramlar ve fikirler etrafında okumak da o kadar aptalcadır diyor. Ben böyle bir şey yapmadım diyor.
Aslında yaygın yapılan yanlışa şerh düşmüş.
Daha kendi hayatında reddediyor bunu. Ama kim görür bunu?
Sloganlara bakılır.
Herkes yukarıya bakıyor yani.
Eyvallah.